Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ali İmran suresi son ayet-i kerimeler. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. yüz doksanıncı ayet-i kerimede İnne fî halqis semâvâti vel ardı ve ihtilâfil leyli ven nehâri le âyâtin li ulil elbâb. Göklerin ve yerin yaratılışında, gecenin ve gündüzün uzayıp kısalmasında akıl sahipleri için ibretler, ayetler, işaretler vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. Göklerin yaratılışına bir Müslümanın bakması, yerlerin yaratılışı ve mucizevi olaylar, gece ve gündüzün birbiri ardınca gelip bazen kısalıp bazen uzaması, böylece hem kış hem yaz, hem bahar hem güz mevsimlerinin oluşmasında akıl sahipleri için ibretler vardır buyuruyor Cenab-ı Hak. yüz doksan birinci ayet-i kerimede اَلَّذِينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. O müminler ki, o iman sahipleri ki Allah'ı hem kıyam halinde, yani ayaktayken, hem kuuden oturur haldeyken, hem de yanları üzere yatmış haldeyken zikrederler. Allah'ı zikretmeleri neredeyse her halükardadır. Ayakta, otururken, yanları üzere yatmışken, her halde, her halükarda Allah'ı zikrederler, Allah'ı anarlar. Gündemlerinde Allah olur. Fakat günümüz insanın da çoğunlukla Allah muhafaza andığı, zikrettiği, gündemine aldığı şeyler ya para oluyor veya sahte şeyler oluyor veya başka şeyler oluyor. Onlar daha çok anıyor, diline getiriyor, gündemine ya meşgul ediyor. Ayaktayken, otururken, yatarken hep onları tefekkür ediyor. Halbuki Müslümanın tefekkür ettiği, düşündüğü, zikrettiği Allah olacak. Ayaktayken, otururken ve yan üzere uzanmışken, istirahat halindeyken bile Allah'ı zikredecek. وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ Ve göklerin, yerin yaratılışı hakkında tefekkürde bulunurlar. Ve derler ki Rabbena mâ halakte hâzâ bâtila. Ey Rabbimiz, ey Rabbimiz Allah, sen bunları asla boş yere yaratmadın, batıl yere yaratmadın. Göklerin yaratılışı da, yerlerin var olması da ve oradaki var olanlar da, sadece gök, sadece yer değil, göktekiler, yerde bulunan bütün mahlukatı, her bir şey mutlaka bir hikmet üzere yaratılmıştır. Boş, anlamsız hiçbir şey yoktur. Rabbena ma halakte haza batila. Hatta bizim belki çirkin gördüğümüz, ya bu böcek bile niye yaratılmış diye düşündüğümüz şeyler, hepsinin mutlaka bir yaratılış hikmeti vardır. Kuşları, böcekleri, insanları, hayvanları, bitkisi, ağacı, her şey mutlaka Allah bir hikmet üzere yaratmıştır.
Subhaneke fekina azaben nar. Ey Rabbimiz, sen bizi cehennem azabından koru derler. Hem tefekkür ediyorlar, düşünüyorlar, hem de duaları Ya Rabbi bizi cehennem azabından koru şeklinde. Ayet yüz doksan iki Ali İmran suresi. Duaları devam ediyor o müminlerin. Rabbena inneke men tudkhilin nara fakat ahzeyte. Hani cehennem azabından sığındılar ya Allah'a. Neden sığınıyorlar? Çünkü kim cehenneme girerse, aleykümselam, kim cehennem azabına sokulursa fakat ahzeyte, sen onu alçaltmışsın demektir. Cehenneme girecek olanlar alçak insanlardır, değersiz, kıymetsiz olanlardır. Cennete girecek olanlar ise Allah nazarında kıymetli, değerli olanlardır. Yaratılış gayesini düşünmüş, ben dünyaya Allah'a kulluk için geldim demiş, ona göre Allah'a kulluğunu devam ettirmiş, onlar yüksek mertebelerde cennette. Ama yaratılış gayesini unutmuş, Allah'a isyan etmiş, küfretmiş, o da cehenneme girdiyse mutlaka ahzeyte, alçaltılmış demektir. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin. وَمَا لِلظَّالِم۪ينَ مِنْ اَنْصَارٍ. Zalimlerin asla yardımcısı yoktur. Bir insan zalim oldu mu, onun kimsesi yardımcısı yoktur. Hem dünya hem ahiret. Özellikle ahirette. Bu dünyada kendilerinde güç olduğunu iddia ederek insanlara zulmedenler yarın yapayalnız kalacaklar. Bugün etraflarında birçok insan var gibi. Ben süper gücüm, bak falan süper güçler de benim yanımda. Bak benim destekçilerim bu kadar çok. Esiyor, yağıyor, gürlüyor, zulüm, kan, gözyaşı dünyayı kana buluyor. Kendisi daha rahat yaşamak uğruna, biraz daha zevklenmek uğruna bütün dünyayı karartıyor bu zalimler. Yarın ne olacak? Asla bir yardımcıları yok. Yapayalnız gelmişler, tüh ya biz ne etmişiz? Boyunları bükük, kıyamet hakmış, cennet hakmış, cehennem hakmış ama işten geçmiş. Allah muhafaza. O gün zalimlerin hiçbir yardımcısı yok. Biraz fazla uzağa gittik herhalde. Zalimler deyince, süper güçler deyince yakına gelelim. Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin de. Bir baba şu kadar evladı varken buna iyilik yaptı, buna kötülük yaptı mı o da zalim oldu. Onun da dostu yok. Dikkat! Baba evladına, ata çocuklarına, çocuk babasına, herkesin birbirine zulmü olabilir. Kimse kimseye zulmetmesin. Ne Allah'a zulmedin, ne kullara zulmedin, ne kendinize zulmedin. Zalim olmayın, yardımsız bırakılırsınız buyurdu Cenab-ı Hak. Zulüm yerine hakkaniyeti tercih edecek Müslüman kimse. Dua devam ediyor. yüz doksan üçüncü ayet-i kerime. Rabbena innena semi'na munadiyen yunadi lil iman.
Ya Rabbi bir münadi işittik. Nida ediyor, sesleniyor, bir çağrıda bulunuyordu. En aminu bi rabbikum, Rabbiniz Allah'a iman edin diyordu. Fe amenne, biz de ona hemen iman ettik. Bu münadi kim? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bizleri çağırıyor. Ey insanlar, ben rahmet elçisiyim. Gelin bana iman edin. Allah'ı bir tanıyın. Beni elçi kılavuz bilin. Benim izimde yürüyün. Ve bilin ki yarın kıyamet var, mahşer var. İmana çağırdı. Kimleri amenna dediler, iman ettiler. Kimileri de asayna dediler, isyan ettiler, küfrettiler, yollarını tercihlerini yaptılar. İman edenler diyorlar ki Rabbena fağfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina. Ya Rabbi bizim günahlarımızı affeyle. Ya Rabbi bizim seyyiyelerimizi, günahlarımızı örtüver. Görmezden geliver Ya Rabbi. Ve teveffena ma'al ebrar, ve bizleri ebrar ile vefat ettir. Canımızı alırken etrafımızda iyiler olsun, iyilerle beraberken ruhumuzu al Ya Rabbi diye dua ediyorlar. Bu da önemli bir dua demek ki. Allah korusun, kötülerle beraberken ruhumuz alınırsa bir araya gelmişiz. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Bir kötülük, bir haram ortamındayken melek geldi, ölüm meleği ver bakalım ruhunu. Ya tam kötülük, haramlar, günahlar, ben şuradan bir çıkayım da sonra ecel ne bir dakika ileri ne bir dakika geri. Vereceksin ruhunu. Kimlerle? Zalimlerle, günahkarlarla, isyankarlarsa gitti. Cehennem azabı, Allah muhafaza. Ama iyilerle beraberken namazlı, abdestli, Kur'anlı, Allah'a kulluk eden, ahlaklı insanlara beraberken oturup kalkıyordu. Melek ruhunu almaya geldi. Gönlü serin selamet, elhamdülillah. Zaten iyilerle beraberiz. Ahirette iyilerle olacağız inşallah. Demek ki biz kimlerle oturup kalkıyoruz? Meclislerimizi kimlerle paylaşıyoruz? Ben kimin evine gidiyorum? Kim benim evime geliyor? O dükkan tezgah gittiğimiz, oturup kalktığımız mekanlar. Allah'a kulluk içerisinde miyiz? Allah'a isyan içerisinde miyiz? Allah korusun. Hanım kardeşlerimiz de var. Onlara dikkat etsinler. Efendim ya laflıyorduk, komşuyla oturuyorduk. Ne diyordun? Gıybet ediyordun, onu bunu çekiştiriyordun. Oldu mu? Melek yazıyor. O gıybeti, o dedikoduyu soldaki melek yazıyor. Günahlar çoğalmış, Allah muhafaza. O haldeyken ölmek ister misin? Ölmüş kardeşin etini yiyorsun. Ölmüş bir Müslüman hadi oturmuş etini yiyor. Gıybet bu idi. O haldeyken ölmek ister misin? Asla. O halde öyle bulunmayacağız. Erkeğimiz kadınımızla, küçüğümüz büyüğümüzle. Ben kimlerle oturup kalkıyorum? Onlarla oturup kalkarken neler konuşuyorum? Allah'ın rızasını gerektiren işler mi yapıyoruz? Allah'ın gazabını gerektiren işler mi yapıyoruz? Tefekkürlü oluyor. Ve duamızı sözlü böyle yaptık. İyilerle canımızı al ya Rabbi diye dua eden dil, haller, hal diliyle de o duanın gereğini yapacaktır. Üçüncü dua, Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike.
Ey Rabbimiz, Rasullerin, elçilerin vasıtasıyla bize vaat ettiğin şeyleri ver. Ve la tuhzina yevmel kıyame, ve bizi kıyamet gününde mahcup, perişan eyleme ya Rabbi diyor müminler. Neyi vaat etmişti Allah? Siz bana kulluk ederseniz, imanda şirke düşmez, amelinizde riyaya kaçmaz, ahlakınızda benim yoldan ayrılmazsanız Habibimin yolundan size cennet ve nimetler var demişti. İşte o vaat ettiğini bize ver ya Rabbi de kıyamette bizi mahcup etme. Nasıl mahcup olur insan? <laughs> Şu Müslümanlara bak ya. Hayatlarını zehir ettiler dünyadayken. Namaz kılacağız diye uğraştılar, abdest alacağız diye uğraştılar, oruç tuttuk dediler, gün boyu aç kaldılar. Şimdi de cehenneme girdiler. Bu... Sakın mahcup olmayalım ya Rabbi. Biz bu namazımızla, ihlasla, biz bu orucumuzla, ihlasla, bu sadakamızla, ihlasla verelim de sen de bize vaat ettiğini ver, alnımız ak bir şekilde nimet yurduna ulaşalım ya Rabbi. Kıyamette mahcup olmayalım diye dua eder Müslümanlar. Çünkü kıyamette mahcup olmak en kötü mahcubiyet. Şu dünyadaki mahcubiyet beş dakika olur, bir saat olur, hadi ölünceye kalır. Öldüm, bitti mahcubiyet. Kıyamet ebedi bir mahcubiyet var, Allah muhafaza. O gün, o yüzden bir Müslümanın hayatını yaşarken konuştuğu, davrandığı, ben nerede mahcup olacağım, Rabbim beni mahcup etmesin diye çalışması, gayret göstermesi gerekiyor. İnneke lâ tuhliful mi'ad. Şüphesiz sen sözünden caymazsın ya Rabbi. Söz verdiysen bana iman edenlere, samimi kulluk edenlere cennet demişsen sen sözünden caymazsın. Bize ahdini, sözünü yerine getir ya Rabbi diyor müminler. Dua böyle oldu mu? Oldu. Bakınız Allah da icabette bulunuyor. Ayet yüz doksan beş Ali İmran suresi. Festecâbe lehum rabbuhum. Rableri Allah da onların dualarına icabette bulundu. Elhamdülillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Onlar Rabbena, Rabbena, Rabbena diye dua ettiler. Festecâbe lehum rabbuhum. O ya Rabbi diyen dilleri, o duaları Allah geri çevirmedi, kabul etti, icabette bulundu. Ve dedi ki Cenab-ı Hak, Enni la uzi'u amele amilin minkum min zekerin ev unsa. Erkek olsun, kadın olsun, sizden her kim bir iyilik yaparsa onun iyiliğini, onun salih amelini asla boşa götürmeyeceğim buyuruyor Cenab-ı Hak. Bazıkum min baz, zaten siz birbirinizden oldunuz. Fellezine haceru ve uhricu min diyarihim. Hicret edenler, yurtlarından sürülüp çıkarılanlar imanları uğruna. Ve uzu fi sebili, benim yolumda eziyete uğrayanlar buyuruyor Cenab-ı Hak. Benim yolumda eziyete uğrayanlar. Rabbim Allah dediği için, dinim İslam dediği için horlanan, hakir görülen müminler. Ve katelu ve kutilu, Allah yolunda savaşan, o yolda canını veren müminler. Le ukeffiranne anhum seyyiatihim, işte onların buyuruyor Cenab-ı Hak, ben günahlarını affedeceğim.
Benim yolumda yürüyorlardı, salih ameller işliyorlardı, hataları kusurlar da vardı ama o hataları ben affettim buyuruyor Cenab-ı Hak. Elhamdülillah. Niyetleri samimi olduğu için, Allah yolunda eziyetlere katlandıkları için. وَلَأُدْخِلَنَّهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارِ. Hem günahları affoldu, temizlendiler, paklandılar, aklandılar. Sonra da cennete alındılar elhamdülillah. Çünkü insan pis bir halde, kirli bir halde cennete girebilir mi? Mümkün değil. Cennet kirlilerin mekanı değil. Cennet kötülerin mekanı değil. Cennet hayırlıların, iyilerin, temizlerin mekanı. Hatamız, günahımız vardı. Allah diyor ki ben sizi affettim, temizledim, pakladım. Ter, tertemiz oldunuz mu? Evet ya Rabbi. O zaman buyurun cennete. Elhamdülillah. Ve le udkhilennehum cennetin tecri min tahtihel enhar. Zemininden ırmaklar akan, ırmaklar çağıldıyor. Süt ırmakları, bal ırmakları, tertemiz tatlı su ırmakları. Kim ne kadar isterse nimetler, nimetler, nimetler. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı, hiçbir beşerin aklına gelmeyen nimetler buyurun kullarım sizlere. Allah ikram ediyor. Sevaben min indillah, Allah'tan bir sevap olarak, o iyiliklerinin karşılığı olarak verilecektir bunlar. Vallahu indehu husnus sevab. Allah katındakiler en güzel karşılıklardır. Yani bugün bir insana bir iyilik yaparsınız, karşılığını verir. Küçüğe küçük. Ama Allah karşı küçük mü verir? on katı, yüz katı, beş yüz, bin katı sayılmaz ki karşılığı. Husnü sevap, en güzel sevap, en güzel karşılıklar bizzat alemlerin Rabbi Allah'tan. Rabbim cümlemize bu nimetlere ulaşmayı nasip eylesin. Yolunda daim eylesin. O yolunda daim olurken, ihlaslı, samimi kulluk ederken hatalarımız oluyor. Rabbim onları da bağışlasın, günahlarımızı affeylesin. Tertemiz, aklanmış, paklanmış vaziyette cennet yurduna ulaşmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.